Merhaba, bir arkadaşınız sormuş. Hocam, okul okumayı bırakmış birine tavsiyeniz ne olur maddi açıdan diye. Bunu okurken de bu Golem diye bir siteyi takip ediyorum. Burası böyle teknolojiyle ilgili haberler veriyor. IT'ler, yazılım geliştirme, diğer bir şeyle. Almanca. Almancamı geliştirmek için buradaki yazıların bir kısmını özellikle Google Translate kullanarak falan okuyorum. Şu yazı karşıma çıktı. Diyor, chatbotların kariyer danışmanı olarak kullanılması. İşte aşağı doğru indiğiniz zaman işte çeşitli şeyler, ürünler çıkmış bile. BetterUp, Valence, Whiskey gibi bunlarla ilgili ürünler varmış. Ben de Perplexity'ye sordum. Dedim ki ya bana dedim okulu bırakmış bir insan olarak Computer Science'den, yani bilgisayar mühendisliğinden okulu bırakmış bir insan olarak bana ne tavsiye edebilirsiniz demiş. Yani şimdi bu tavsiyeleri ondan sonra Türkiye'ye uydur dedim. Hiçbir şeyi değiştirmedi. Yani tavsiyelerin bir kısmı bana göre hiç de Türkiye'ye uygun değil. Bir bütçe hazırlayın diyor. Buna göre nereden para azaltabileceğinizi söyleyin diyor. Yani şimdi okulu bırakmış biri olarak ailenizle kaldığınızı düşünüyorum. Kalmıyorsanız kesinlikle en kısa zamanda ailenizin yanına geçin. Kirada falan filan kalıyorsanız bunlardan kurtulun. Mümkün olduğunca az para harcamanız lazım. Emergency fund'lara ihtiyacınız varsa bunları ayırın diyor. Yani bu dediğim gibi tek başına kalma üstüne düşünmüş bence. Vocational school'lara bakın diyor. Yani bunlar ne demek? İşte bizim için bakarsanız 2 senelik okullara falan filan bakabilirsiniz. Burada meslek yüksek okulları diyor. Türkiye'de meslek yüksek okullarının getirdikleri oldukça az. Burada belediyelerin verdiği çeşitli eğitimler var. Mesela Ankara'da Ankara Belediye eğitimleri diyelim. Hani bu eğitimler düşünülebilir. Belmek'in verdiği eğitimler. Bunların bir kısmı bedava zaten. Hani çeşitli kurslar olarak hani giyim, gümüş işletmeciliği falan değil de şeyleri falan da veriyor çünkü. Arada yazılım veya işte bilgisayarla ilgili falan eğitimleri de var. Bunları düşünebilirsiniz. Bunlar bedava olduğu için. İşkur'un eğitimleri var. İşsizlik sigortası ile ilgili olarak verilmiş olan. Siz sonuçta işsiz görünüyor olduğunuz için bundan yararlanabilirsiniz İşkur'un eğitimlerinden. Geriye dönersek ne? Online learning'e bakın diyor. Udemy, Coursera falan. Evet, gerçekten iş arayacaksanız bunlara bakmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle bedava olanları falan yapabilirsiniz. Staj ve giriş seviye işlere bakın. Yani staj veya giriş seviye işi bulduktan sonra zaten sorun kalmıyor ki. Giriş seviye işi özellikle bulduktan sonra. Freelancing opportunities, evet, yani bence doğru olan bu. En doğru olan bu. Eğer İngilizceniz iyi ise freelance olarak yok Beyondlink, Armut, Upwork falan buralardan iş bulmayı deneyebilirsiniz. Çünkü oralarda sizin nereyi bitirdiğiniz, ne yaptığınız çok önemli değildir.
Yarı zamanlı işlere bakmanız lazım diyor. İşte yani işte eğitim verme, delivery service yani kargo servislerinde çalışma veya işte süpermarketlerde çalışma. Yani zor durumdaysanız kesinlikle bunları yapmak zorunda kalabilirsiniz yani. Freelance projelere bakarak para kazanmayı düşünebilirsiniz. Yani bunlar da kolay değil. Yani henüz ilk projeleri almak gerçekten çok zor yani. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Profesyonel bir network'e bakın, bulun diyor. Yani local tech meetups ve workshop'lara bakın diyor. Bunlar Türkiye'de azlar. Yani Amerika'da falan filan çoklar ama Türkiye'de yani kaç tane workshop var ki bununla ilgili olarak? İşkur'un verdiği hizmetler ve belediyenin verdiği hizmetler haricinde bu tür şeyleri çok az düşünüyorum. Bir mentor bulabilirsiniz diyor. Yani bu da böyle bir muamma. Scholarship ve grantlara, burslara bakabilirsiniz diyor. Okulu bıraktıktan sonra Türkiye'de bunları almanız neredeyse imkansız. Borç alabilirsiniz diyor, student, öğrenci borçları. Bunları da hiç tavsiye etmiyorum. Yani çok daha zor duruma düşebilirsiniz. Ne istediğinizle ilgili düşünün. Buna göre de kendinize doğru gelecek hedefleri seçin falan diyor. Yani burada özellikle İşkur eğitimleri ve artı işte freelance dediğimiz projelerin peşinde koşma haricinde düzgün bir şey vermiş durumda değil. Ben de size doğrusunu söylemek gerekirse bundan daha iyi bir çözüm öneremeyeceğim. Yani ben daha önce Türkiye İş Kurumu'nda çalıştığım için yani yardımcı olmaya çalışıyorlar. Yani gidin oraya kaydolun. Özellikle onların çeşitli eğitimleri var destekle ilgili. Size şu eğitimi alabilirsiniz, bu eğitimi alabilirsiniz falan diyorlar. Onları bir düşünün. Onlarla ilgili eğitim almayı falan çalışın. Onun haricinde yani kolay bir durumda değilsiniz. Parasızlık çok zor, işsizlik çok zor. İyi şanslar diliyorum. Yani hani ya şu olur bu olur diye gerçekten çok düzgün bir tavsiye doğrusunu söylemek gerekirse veremiyorum yani. Türkiye'nin ekonomik durumu belli, birçok şey belli. Zaten okulu bırakmışsınız. Zor.